Yalnızlık aslında çok güzel. Kendine duyduğun güvenin kaynağı. Yalnız zamanlarımı seviyorum. Kuru kalabalıklar içinde olmaktansa ya da o kalabalıkların içinde yalnız hissetmektense evdeki yalnızlığım bana huzur veriyor. Ne yapıyorum bu yalnız zamanlarda? Düşüncelerimi, hislerimi ve enerjimi muhasebesini yapıyorum. O düşünceler beni bir sonraki adımlara atıyor. Günün muhasebesini yaptığım zamanlarda "aa" deyip bazı şeylerin farkına varıyorum. Vardığım farkındalıkla bir adım öteye gitmek beni çok mutlu ediyor. Yeni projeler düşünüyorum. Geliştiriyorum. Yaratıcılığım artıyor. Yaratıcılığımı tetikledikçe sizin için yaptığım işler daha verimli hale geliyor. Yalnızlık kötü bir şey değil. Yalnız zamanlar geçirmek her insanın ihtiyacı. Belki de zaman zaman yapılan inzivalar yalnızlığın içinde kendimizi bulmamız için bize yeni yollar açıyor. Yeni hevesler getiriyor. O yeni heveslerle yeni projelere çok daha hızlı ve çok daha güzel ilerliyoruz. Mesela kitap yazıyorum. Yeni kitap yolda. Merak etmeyin, çok da heyecanlı. Bir distopya yazıyorum ve o distopyayla bilmiyorum neler çıkacak ortaya. Elbette içinde homeopati var. Homeopatinin zihin, ruh yani duygu ve fiziksel bulgularını içeren karakterler bize yol gösterecek yine orada. Öyküden öte bir roman belki de ama beni çok heyecanlandırıyor. İşte yalnızlığımın içinde yaptıklarımdan biri bu. Bazen resim yapıyorum. Müzik dinlerken o müziğin içinde bana hissettirdikleri belki de önüme çıkacak bazı olaylarda benim daha akılcı adımlar atmama fayda sağlıyor. Müzik sözleri gerçekten geliştirici şeyler. Müzik sözsüz, huzur veren, insanı bulunduğu ortamdan o müziği hissettirdiği ortama götüren belki de meditatif bir şey. Bunların hepsini çok iyi değerlendirmek lazım ve yalnızlığın tadına varmak lazım. Kuru kalabalıklarda hiçbir şey vermeyen sohbetlerdense yalnızlığınızı sevmek lazım. Ve inzivayla birlikte yaşamak çok güzel. Naci, sen bunu hiç yapmıyorsun, biliyorum. Ama yapman lazım. Çünkü yapmazsan ilişkilerini daha iyi yaşayamazsın. Dostluklarını daha iyi yaşayamazsın.
Eşinle olan yaşantını daha iyi yaşayamazsın. İnsanlar ilişkilerinin, evliliklerinin içinde de yalnız zamanlara ihtiyaç duyarlar. Belki ilişkiyi çek etmek için, belki de geliştirmek için. Hepsi bir arada yalnızlığın içinde. Sevin yalnızlığınızı ve yalnız yaşamaktan, yalnız anlardan çekinmeyin.